İnsan tarihinin en küstah krallarından biriydi. O, güneşe taptı, Tanrı'ya meydan okudu. Ve sonunda kendi kibirinin ateşinde yandı. İşte bu, Kral Nemrud'un hikayesi. Birinci bölüm. Gücün doğuşu. Milattan önce üçüncü bin yılın sonlarında Mezopotamya'nın sıcak topraklarında bir kral yükseldi. Adi Nemrut'tu. Büyük bir imparatorluğun hükümdarına dönüştü. Halkı onu tanrı gibi görüyordu. Ve o da buna inanmaya başladı. Güneşi tanrı saydı. Ben güneşin oğluyum diye haykırıyordu. İkinci bölüm. Hazreti İbrahim ile karşılaşma ama o topraklarda bir genç vardı. Adının İbrahim olduğunu bilmiyordu henüz dünya. O tek bir tanrıya inanıyordu ve Nemrud'un sahte tanrılığına karşı çıktı. Nemrud, ben yaşatırım, ben öldürürüm. İbrahim, o halde güneşi batıdan doğdur. Nemrud cevap veremedi. Kibri ezildi ama intikamı ateşle olacaktı. Üçüncü bölüm. Ateşe atılan Peygamber İbrahim büyük bir ateşin içine atıldı. Kavmi sevinçten çığlık attı ama bir mucize oldu. Ateş onu yakmadı. Çünkü Tanrı, ey ateş, serin ve selamet ol dedi. Halk şaşkınlıkla dizlerinin üstüne çöktü ve Nemrud o an anladı, karşısındaki sadece bir insan değildi. Dördüncü bölüm. Nemrud'un sonu. Rivayete göre Tanrı onun sonunu bir sinekle getirdi. Küçücük bir sinek burun deliğinden girip beynine kadar ulaştı. Nemrud o gün delirdi. Başını duvarlara vurarak can verdi. Bir zamanlar ben Tanrıyım diyen adam küçücük bir canlının önünde yenildi. Beşinci bölüm. Nemrud'un mirası. Bugün Urfa'da, Balıklı Göl'de o ateşin yandığına inanılır. Ve herkes bilir ki kibirle başlayan her güç bir gün diz çöker. Bu, Kral Nemrud'un hikayesiydi. Bir insanın Tanrı'ya meydan okuyuşu ve bir sineğin onu nasıl yıktığının gerçek masali. İnsanlık tarihinde böyle krallar çoktu ama hiçbiri Nemrud kadar büyük ders bırakmadı. Takipte kal, tarihin gizemlerini birlikte çözelim.